Şimdi laparoskopik cerrahinin güzelliği, hastayı siz bir kere çok minimal kesiyle ameliyat ediyorsunuz. Karını açmıyorsunuz. Karını açmadığınız için bir sezaryen ameliyatı ya da bir açık ameliyat olmadığı için ne oluyor? Bağırsaklar ve karın içi hiçbir şekilde oda sıcaklığına ve o ameliyathanedeki kullandığımız tepe lambalarının ısısına maruz kalmıyor. Dolayısıyla gövdenin kendi içinde hiç o ortamda ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla yapışıklık ihtimali bir açık ameliyata göre daha az. Aynı şekilde ağrı daha az. Dolayısıyla siz hastayı ne kadar konforlu şekilde ameliyat edebilirseniz ayaklanması, yani normal yaşantıya dönmesi o kadar hızlı oluyor. Şöyle ki biz ameliyatlarımızın %80'inde aynı gün hastayı taburcu edebiliyoruz. Hangi ameliyatlarda ertesi gün taburcu ediyoruz? İşte mesela rahim aldığımız, miyomları aldığımız, yani bir organı çıkarttığımız ameliyatlarda hastayı bir gece hastanede takip ediyoruz. Onun dışındaki bütün ameliyatlarda kişi aynı gün taburcu edilebiliyor ve kişi 3-5 gün sonra da normal işine, normal hayatına geri dönebiliyor.